Herkese selam arkadaşlar.
Herkese selam arkadaşlar. Bugün
Havuz vlog sözünü verdiğimiz gibi havuza geçiyoruz arkadaşlar.
evet. Evet arkadaşlar. Şöyle yaparız Barbaros. Böyle kamerayı koyarız, atlarız falan, çekeriz, sonra ellerimizi kuruturuz kamerayı.
Ben kamera... Aynen. Okey, bence mantıklı.
Evet.
Arkadaşlar Pepe. Dur bir çevirsene kamerayı bana. Pepe, seni neden yasakladılar? Hala kalbimdesin.
Evet, Pepe ben eskiden izliyordum.
Şaka mı yapıyorsun? Ben her gün Pepe izliyordum ve başka bir şey hiç izlemiyorum.
Tabii eskiden.
Neyse.
Neyse.
Arkadaşlar hemen gidelim.
Arkadaşlar.
Hemen yakında havuz.
Hemen yakında arkadaşlar.
Eşyalarımızı daha önce yerleştirdik.
Evet arkadaşlar. Evet.
Son 5 dakika gireceğiz.
Arkadaşlar.
Kerem, bence o kadar kurulanmışsın kanka. Atlama bence.
Ama buz gibi arkadaşlar.
Bakalım havuz ayıları ne yapacak? Hadi gidelim. Tamam.
Evet. Evet arkadaşlar, şimdi kamerayı şuraya koyacağız. 3-5 hafta yaşımızı çekeceğiz arkadaşlar.
Gel. Buraya koyalım mı? Buraya git. Burası rahat. Ben ayarlayayım biraz.
Ben havluyu koyayım ben iyice.
Tamam. İlk önce havluyu üzerine koyma, biraz sorun yapar. Öyle değil bak. Bak göstereyim.
Gözüküyor muyuz?
Bak bekle. Yapıyoruz yaptığımızı. Bir şey yapıyoruz.
Heh.
Su sıçramaz, geriye koyduk.
Arkadaşlar şöyle falan.
Bak şöyle yap. Bunu da yanlardan, tamam mı? Tamam, çok iyi. İlk önce sen gir Mehmet Efe.
Aa.
Aynen çekiyoruz.
Kanal.
Gir. Vallahi baştan söyleyeyim, biz bittik. Hadi gir.
Oraya sıçrar mı?
Sıçramaz, ben yakınında duruyorum, sorun yok. Sen de biraz ileri atla ama.
Gözükmüyor, gözükmüyor atlama şeyi. Peki.
Gözükür kanka, gözüküyor. Ya, tamam.
Kanka tamam.
Ama Ilgın yakın atlama, sorun olur.
Bak takla.
Tamam. Tamam.
Neyse kalk bir. Kalk.
Sen... Ama havuz görünmüyordur. Tamam.
Şöyle koyalım.
Şöyle ayarlayabiliyor musun?
Evet ayarlandı.
Tamam. Hemen gir. Hemen bak, düşmeden. Fırla.
Arkadaşlar takla atıyorum sizin için.
Oo!
Geldi bir yaş.
Gelmedi.
Gördünüz mü arkadaşlar? Atladım.
Hazır mısın?
Evet şimdi Barbaros atlıyor arkadaşlar.
Umarım kameraya bir şey olmaz. Bismillahirrahmanirrahim. O kadar kurulandım. Yazık oldu.
Arkadaşlar şimdi bombalama atlıyorum ben.
Abi.
Arkadaşlar şimdi bombalama atlıyorum.
Dur.
Bombalama.
Atlıyoruz. Ilgın çekilir.
Çekiliyorum.
Barbaros Ilgın.
Ilgın az şuraya gel. Dur alayım ben Ilgın'ı.
Ege kayıtta mı? Tamam kayıtta.
Kayıtta hala.
Arkadaşlar bu vlogu çok zor çekiyoruz.
Vallahi şu an biraz zor oldu. Saat de çok geç.
Gel şimdi şuraya geç. Şimdi bombalı batıyor arkadaşlar.
Abo.
Güzel bir arkadaşlar.
Gördüyseniz bayağı bir sıçrama oldu. İyi ki buraya gelmedi. Hadi sen çık. Mehmet Efe gelsin, ben atlayacağım. Kötü oldu şu an. Dur, saçım neden böyle? Çok gıcık oldum. Aa, buradan da kel gözüküyor. O kadar çok su gelmiş ki. Bomba mı giriyoruz? Bugün kaç bakalım? Merhaba.
Lan ya.
Hadi kaç bakalım abi, bomba girecek.
Ben de
Evet.
Hazır mısın?
Ben de.
Hayır dur. Hayır.
Şunu şöyle koyalım.
Sen bekle. Hayır dur. Mehmet Efe havuz görünmüyor. Havuz görünmüyor.
Ege.
Havuz havuz.
Tamam atla.
Umarım konum anlaşılmaz ha. Hazır mısınız?
Ben de doydum.
3, 2, 1. Görüşürüz moruk.
Burada.
Şimdi ben atlayayım.
Nasıl?
Güzel. Şimdi ben atlıyorum arkadaşlar sizin için takla. Çekil Barbaros.
Dur dur dur, ben bir görüneyim. Bir dakika. Ben oraya geleyim, sen öyle atla.
Tamam.
Barbaros geldi.
Çok eğlenceli arkadaşlar. Çok eğlenceli. Mikyu. Mikyu. Mikyu.
Geliyorum.
Şimdi bombalama.
Hayır, önünü dönerek atla, önünü dönerek.
Şimdi arkadaşlar düz.
Ay.
Şimdi sen attık.
<laughs> Çok iyi değil miydi?
Bu ne?
Allah bence çok... Aa, babaannem bizi çekiyor.
Neyse boş ver. Hadi.
Sen beni it bir de. Dur, öbür çekilsin.
2, 1.
2, 3. Ben de seni.
Evet arkadaşlar atlıyoruz. Çok güzel, eğlenceli.
Babaannem beni çekiyor.
Şimdi arkadaşlar
Dur bir dakika.
atlıyorum. Atlıyorum.
Dur dur dur.
Şimdi sen beni it Barbaros.
Dur dur. Ne?
Şimdi sen beni it.
Dur Ilgın dur. Ilgın. Şimdi seni indireceğim oğlum.
Sen beni it.
Yeah.
Güzeldi, güzeldi. Doğru, ben hala telefonlarıydı. Şimdi ödeşeceğiz, gel bakalım.
Haydi son bir kez.
Bekle. Ama ne bir şey oldu mu? Yok, tamam, güzel.
Dur geliyorum.
Arkadaşlar neyse, havuz vlogumuz bu kadardı. Geliyor Barbaros. Öyle bitireyim arkadaşlar.
Bir dakika dur bir dakika. Arkadaşlar benim şortum çok iniyor. Götüm göründüyse sorry.
Arkadaşlar şimdi videomuza ve abone olmayı.
Dur. Bir dakika son bir kez atlayalım.
Son bir kez arkadaşlar. 3, 2, 1 atla.
Aa, atlamayan alfalar, atlama diyen alfalara selamlar.
Gel hadi bir daha atlayalım.
Ne?
Alfa değilmiş, Molfa.
Hayır. Ne alaka?
Malfa, Malfa. Malfa. Ben de yanlış söylemişim. Ben hiç bilmiyorum ya. Attım. Ben attım. Hiç, hiç bilmem.
Evet arkadaşlar şimdi bir daha atlıyoruz.
Hayır yeter.
Ya arkadaşlar neyse videomuzu azıcık <laughs> azıcık like.
Ama ne yapıyorsun?
Arkadaşlar videomuza abone olmayı, like atmayı,
Videomuza abone olmayı mı?
Arkadaşlar bundayım.
Kanalımıza abone olmayı, videoya like atmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın.
Bekle bekle. Elimi koruyayım, parmağımı.